BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. A milli takımımız ilk yarısını iyi oynadığı maçta ne yazık ki diyorum, çok şanssız bir şekilde yediğimiz golle İzlanda karşısında 1-0'dan 1-0 geri durumdayız. Ancak millilerimizin oynadığı oyun umut veriyor. Bışar, sen ne diyorsun? Yayına hoş geldin The Futbol'a.
Hoş bulduk. Bir defa bu 11 yanlış. Onu söyleyelim.
Kenan biraz daha kenarda.
Kenar kenarda onu hani kaldır. Kerem Aktürkoğlu 9 numara oynuyor arkadaşlar. Yani Montella sürekli bir şeyler deniyor ama olmuyor. Sürekli bir şeyler denediği şeyi artık hepimiz sıkıldık yani. Bir hafta Barış'ı izliyoruz olmuyor. Bir hafta onu izliyoruz, bunu izliyoruz. Abi bir burası santrafor. Yani birinin Montella'ya şunu söylemesi lazım. Burada 9 numara özelliğinde oyunculara ihtiyaç duyuyoruz demesi lazım. Yani şunu mu bekliyoruz arkadaşlar? Biz. Birazdan bu bahis sitesi reklamını da Yusuf onu da al, onu da koyalım. Konuşalım onu da. Arada. Çok konuşuluyor, çok yazılıyor, ediliyor da. Şunu mu bekliyor Montella Hoca? Ben anlamıyorum. Yani İzlanda bize şey yapsın, savunma yapsın, geçiş oynasın.
Tabii.
Özür diliyorum. Biz geçiş oynayalım. Biz hani savunalım mı bekliyor? Marco Steinbach teşekkürler bu arada. Yahu biz İzlanda'yı savunacak halimiz yok. İzlanda'ya hücum yapacağız. Orayı da Kerem Aktürkoğlu şimdi savunma arkasını koşu atan bir oyuncu. Kenardayken daha çok onunla set oynarsın. Abi sürekli çapraz koşu atıyor, olmuyor. Oradan atıyor, olmuyor. Oradan atıyor, olmuyor. Yani Kerem bu maçta 9 numara oynatılarak hakikaten büyük hata yapmış.
Pozisyonlara da girdi ama Kerem bugün.
Ya nereye girdi Samet Allah aşkına yani? Bir tanesi var, o da kötü, çok kötü bir şut. Araya sızma yaptı. Arkadaşlar herkesten bir like rica ediyorum.
Arda nasıl sence Bışar? Arda isteneni verdi mi? Yoksa yine soru işaretleri var mı Arda'da?
Arda çok çok kötü. Herkesten bir like rica edeyim. Arda çok kötü. Yani Arda'nın artık biraz tamam hepimiz için çok üst seviye bir oyuncu, hiç buna şüphe yok ama abi Arda'nın bugün olmadı.
Yedeklere bir bakalım hemen.
Arda bugün olmadı yani.
Altay, Muhammed, Samet Oktay, Bertu, Yunus, Eren, Semih Kılıçsoy, Emirhan Topçu, Mert Müldür, Ahmet Kutucu ve Atakan Karazor. Bışar, Montella'sın devre arasına girdin. Soğuktan üşüdün, ellerin tir tir titriyorsun. Şu an doğalgaz peteğine sırtını dayadın.
Yedeklere baktın. Elimde bunlar var dedin. Kimleri alırsın?
Vallahi
Beyne beyne kan gidince.
sayende zaten Montella'dan farklı değilim. İzleyen arkadaşlarımız fark etmiştir. Maçın başında tişörtleydim. Maç önü yayını. Şimdi dikkat edersin kapşonlumlayım. Niye? Çünkü Samet 4 aydır oturduğum yere doğalgazı açtırmadı. Burada hani hepiniz de bilin yani ne olacak. Bak Montella'ya ne kadar benziyor. İkimizde de kapşonlu var yani. Anladın mı? Samet çaktırmamak için tişörtle giyiyor. Bir de tişörtleri değişiyor falan ama hepimiz donuyoruz arkadaşlar burada, onu söyleyeyim. Herkesten bir like rica ediyorum. Lütfen. Samet getir.
Yunus hamlesi gelmeli mi Bışar? İrfan Can çok aksıyor.
Getir.
İrfan Can'da hiçbir şey yok sanki.
Bir.
Bir Yunus istiyor oyun.
Bir. Derim ki Sait Arslan demiş ki Bışar abi like tuşunu hatırlatalım. Eyvallah can kardeşim. Herkes şöyle bir like atsın gümbür gümbür. Bir daha abone olalım Allah'ın izniyle 200 bin aboneye doğru gidiyoruz. Şimdi Samet bir yapacağım şey. Derim ki İrfan kenara, Yunus oyuna.
Oturması lazım.
2 Kerem yerine geçiyorsun. Sol açığa. Kenan seni bir ileri uca atalım. 60'a kadar beklerim. Skor geldi geldi. Gelmedi Bertu at giri oyna.
Bertu.
Anladın mı? Başka türlü Türkiye'nin bu akşam oradan bu maçı çevirme ihtimali yok.
Ama çok da kötü oynamıyor Türkiye açıkçası ya.
Bak Samet, buna bal yapmayan arı sendromu diyoruz.
Çok kötü oynuyor diyemem ben.
Geçen hafta da söyledim ben. Yani bir erkek düşünün, bir kadınla sürekli flört halinde, flört halinde, flört halinde bizim zamanlarımızda çıkma teklifi vardı. Hani benimle çıkar mısın derdin, anladın mı?
Tabii.
Senin vardı öyle yıllar evvel bir ilişkin. Orta sonunda Samet mesela bütün bir yıl boyunca bir kıza uzaktan baktı, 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 konuştular sonra tam yakınlaştılar falan.
Bir haftalık.
Sohbet, adı da bak adını söylüyorum, Gül. Adı da Gül. Tamam mı? Sohbet, muhabbet ettiler, ettiler, ettiler. Kıza açılamadı, benimle çıkar mısın diyemedi. O zamanlarda böyle cep telefonu, web telefonu yok. Bak yüzü kızardı gördüğünüz gibi. Kız gitti gitti.
Yusuf Çetin, bu adamdan saçma sapan taktiklerin, bu adamdan da saçma sapan taktiklerinden de bıktık yemin ediyorum. Elin vasıfsız İtalyanına milli takımını vermek Türk hocalarına hakarettir demiş. Yusuf Çetin hemen eline almış baltayı saplamaya geçmiş.
Yok. Yok, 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 yok. Ona katılmıyorum. Her hoca hata yapıyor. Burada maç önü devre aralarında konuşuyoruz. Fakat günün sonunda baktığın zaman hocalar da hatalarını görüyorlar. Samet seni burada tebrik ediyorum bu arada. Bir Oskarsson dedin. 3 dakika içinde golü yedik Oskarson'dan.
Tabii ben söyledim ama Oscarsson'a. Ben hani geçen sene Kopenhag maçında da Galatasaray maçlarında da oynadı Oskarsson.
Valla maçın önünde
Atarsa dedim Oskarsson atar abi. Başka da atan olmaz.
aynen öyle
Zaten o da geldi ilk topu aldı. Ama o ne koşuş abi, Abdülkerim yine çok ağır.
çok ağır kaldı.
Çok ağır abi. Bazı ya internasyonel turnuvalarda Abdülkerim çok yavaşlığı çok belli oluyor.
Ya bunu sezgileriyle kapatıyor normalde ya da yanında işte Davinson varsa kapatıyor. Ama Hatırla geçen maçta da mesela Merih'le ikisi yine savunma arkasını kaçırmışlardı. Burada savunma arkası da değil işin kötü yanı.
Tabii.
Abdülkerim yanındaki oyuncuya yani eskortluk yaptı.
Tutamadı. Ya eskortluk. Tabii.
Kalenin yani bir 25-30 metre
Uğurcan Çakır'ın hatası var mı golde? Sence açılmalı mıydı?
%100.
Yoksa ayakta durabilir miydi koçum?
Hayır. Ayakta kalsaydı gol değildi.
Çok çaprazdı. Üstüne geldi yani top.
Ayakta kalsaydı gol olmazdı. Uğurcan'ın da burada bence hatası var. Ayakta kalsaydı gol olmazdı. Ayakta kalmadı. O yatmayı tercih etti.
Demişler ki adamların 9 numarası var abi. Vurdun mu atıyor demiş.
İşte 9 numara Oskarsson işte. Samet bu işi bildi. Ama mesela ben Samet'in yerinde olsam bu Oskarson'la ilgili kısmı söyle dikkat etmek lazım dediği kısmı çıkarıp Twitter'a atarım.
<laughs> Atarız atarız.
Yani biraz şöhret yaparım kendimi. Derdi Hocam da demiş ki bahis reklamını konuş Bışar abi demiş. İkinci yarıya bu şekilde başlarım. Ver bahis reklamını da. Ver abi.
Evet, ekranlarda bahis reklamı.
Şimdi arkadaşlar bakın bana bunu Twitter'dan da yazanlar olmuş. Twitter'dan da cevap verdim. Bizim daha önce Acun Medya'yı eleştirdiğimiz kısım şuydu. Statta giydirmeler var. Yani ham görüntülerde Fransa rejisine giden görüntülerle Türkiye'ye gelen görüntüler farklı. Dolayısıyla burada bir tuhaflık var diyorduk. Tamam. Fakat bugün eğer Acun Medya'yı suçlarsak bence objektiflikten, adaletten uzaklaşmış oluruz. Yayındaki statlardaki LED reklamlarını ilgili federasyonlar satar. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi gibi organizasyonlarda da yine kulüplerle beraber UEFA'nın da payı var. Dakikalık mesela derler ki kulüplere 15 dakika sizin. İşte 30 dakika işte. Burada da satan İzlanda Futbol Federasyonu. İzlanda Futbol Federasyonu'nun tamamen yetkisinde olan bir alan. Dolayısıyla bu sitede gidiyor. Dikkat ederseniz ham görüntüler bunlar arkadaşlar. Yani bir giydirme, ekstra bir bilgisayar yapısı yok. O yüzden objektif olalım. Burada Acun Ilıcalı'ya da Acun Medya'ya da eleştirmeyelim derim ben. Yani bilimsel konuşuyorum. Onu söyleyeyim.
Süper chatler var. Süper chatleri bir okuyayım. Shalom Bat demiş ki Mourinho hem Ferdi'yi hem de İrfan Can'ı bitirdi. Poyraz Efe ile Erencan niye kadroya alınmıyor? Ümit milli takım niye var? Algıcılar kadro yapıyor. Zeki bitik. Bir süper chat daha var. Engin Şan. İlla ki yakışıklı, iyi giyinen İtalyan bir teknik direktör milli takımın başına gelecekse o Roberto Mancini olsun demiş. Roberto Mancini de Arabistan'da.
Çok klas olur tabii de.
Suudi Arabistan'ın teknik direktörü o da.
Montella da fena değil.
Bu maç nasıl çözülür Bışar? Bu maç nasıl çözülür?
Bak bir süper chat daha var. Bu arada birisi de demiş ki Samet ilk mesajı beklediğim kız atsın diye beklediğim kız evlendi. Vallahi güzel kardeşim, eğer beklediğin kız evleniyorsa zaten ondan sana hayır gelmezmiş.
Ya işte.
Bırak.
Bırakacağım bu işleri.
Senin dışında başkasıyla flörtleşen kızdan sana hayır mayır gelmez.
Tolun Belma Özarslan, Kaan, Arda çok şahsi oynuyor. Hakan bu takıma çok fazla, evet, ya maçın en iyisi Hakan Çalhanoğlu diyebiliriz.
Hakikaten ilk yarının en iyisi, bak burada da söyledik yani Gabriel Sara falan, Hakan abi. Toplarla dönüşü, oyunu açışı, oyun görüşü falan çok üst seviye. Neden Hakan Çalhanoğlu sahada? Bugün hepimizi izletti Hakan Çalhanoğlu, tebrik ediyorum. Gayet iyiydi. Zeki'nin bindirmeleri vardı, yetersizdi.
Ferdi'nin bir şutu vardı, olmadı.
Ferdi de çok eksik.
Kenan topu iyi taşıyor. Hakikaten bu konuları çok iyi yapıyor Kenan. Ama ben yine de Kenan'ın abi 9 numara olarak oynamasından yanayım. Kenan 9 numara olmalı. Tahmin ediyorum devre arasında zaten Yunus Akgün değişikliği olacak.
Bir değişiklik şart. Ya bu kadroyla ikinci yarıya çıkarsan intihar etmiş olursun. Hadi ben maça yenildim, çıktım anlamına gelir bu.
Bir ya da iki değişiklik. Yani Semih de girebilir.
Ya bir santrafor dene abi. Al ya Semih'i al, Bertuğ'u al.
Bertu ya da Semih de girebilir.
Yani şurada Bertuğ'ya hava topu indirsen, şişirsen yani o kadar İzlanda eskisi kadar da fiziki gücü de yüksek de değil ya. Eski oyunculara çok daha güçlü.
Bak şu maçta Semih'i almak ama biraz da Semih'i öne atmak gibi geliyor bana. Hani alın çok istediniz işte görün Semih'i diye.
Tabii.
Çözülmeyecek maçta Semih'i atmak da biraz bana tuhaf gelir. Açıkçası gerideki maçta.
Orkun'u nasıl buldun Bışar? Orkun da fena değildi sanki.
Orkun da işini görüyor. Orta sahamız iyi zaten.
İşini görüyor.
Çok güzel ön tarafa oyunu kuruyoruz.
Merih çok iyi toplar kesti. Oscarsson'un tehlikeli koşular var. Merih bunlara engel oldu ama bir de sarı kartı var Merih'in. Bu da sıkıntı.
Valla Merih'in sarı kartı var ama kırmızıya evrilir mi o emin değilim Samet. Ben tekrar söyleyeyim. Arda Güler çok kötü.
Çok.
Yani bir Arda Güler değişikliği olabilir.
İrfan Can kötü. Arda Güler kötü.
Versene bir yedeklere. Herkesten bir like rica ediyorum arkadaşlar. Bir de sizlerden ricam. Lütfen kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz güzel insanlar.
Anlık olarak 4000 kişiyiz arkadaşlar. Lütfen yayınımıza like atalım. İşte yedekler tekrardan ekranda. Okay, Bertu, Yunus, Samet Akaydın, Eren Elmalı, Semih Kılıçsoy, Emirhan Topçu, Mert Müldür, Ahmet Kutucu ve Atakan Karazor. Sen kimi alırsın Bışar? Arda'yı çıkartmak istiyorsun. Arda'nın yerine kimi alırsın oyuna?
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kenan'ı 10 numaraya çekerim. Bertuğ'u atarım abi.
İrfan kaldı.
İrfan'ın yerine de Yunus'u atarım.
Yunus'u alırsın.
Kerem Aktürkoğlu'nu da sol öne atarım.
Güzel.
Kenan 10 numara da oynar. Çok da güzel kakalete gibi topunu oynar.
Oynar oynar.
Allah'ın izniyle. Ben inanıyorum. Abi çünkü Arda... Ha ama Arda'yı aldın. Abi Arda 40 metreden bir tane de... Ya 40 değil de 20 metreden bir tane atabilir yani.
Ya bekliyoruz. Ya bekliyoruz ya. Yani 4 maç oldu Bışar. Deplasmanda Galler maçı.
Tabii.
Ya içeride İzlanda maçı, Karadağ maçı.
Ya hayal ettiriyor ama.
4. Ya tam hayal ede ede de bu ülkede bir yere kadar gitmiyor be kardeşim.
Bilmiyorum. Ben yine Arda Güler'in
Ya bir senedir, 1,5 senedir Arda Güler'i hayal ediyoruz. Hayal edelim bakalım ne kadar gerçek.
yine hayal etçi yok Arda Güler'in ama daha şeyde Avrupa Şampiyonası'nda mükemmel bir golü vardı. Samet sen de çocuğu yemeğe ne meraklısın bir anda yedin yine çocuğu ya.
Abi Arda Güler Real Madrid'de oynuyorsan abi.
Vallahi Samet çok vicdansızsın.
Kendini de Ancelotti'ye madem beğendirmek istiyorsun. Ancelotti seni yedek düşünüyor. Başka takımlara transfer olmak istiyorsun. Abi sen İzlanda'ya gol atamıyorsan olmaz.
Ben başka takımlara
Karadağ'a gol atamıyorsan olmaz. Böyle international alanlarda kendini göstereceksin canım kardeşim. Bunun başka bir seçeneği yok. Menajerlerin demiyor mu? Tut oğlum, çek vur, asist yap, gir içeri, dağıl. Korkak korkak ne oynuyor? Geliyor buraya abi Arda Bey. Ha buralarda takılıyor işte kendine. Top alıyor burada, top öldürüyor.
Samet kesinlikle katılmıyorum sana.
Şurada, bazen burada, bazen orada.
Arda Güler oyunu açmaya çalışıyor ama kolay değil. Yeri gelince golü de atacaktır. Kolay vazgeçilecek bir oyuncu değil ama gününde de değil.
Oyunu zorlamayacaksın işte abi.
Maç eksiği olması, temposuz olması büyük zarar. Özellikle stat, zemin dezavantajı var. Fiziksel bir dezavantajı var. Oynama alışkanlığı yok. Versene Süper Cetoku.
Bir süper chat geldi. BD ne demiş? Bışar önceki bahis reklamlarına da laf etme. Kendin de vaktinde bahis reklamı almıştın. Yasal olunca gençlere zararlı olmuyor mu? Ya bahis reklamı derken biz Türkiye'nin resmi, yasal bahis bir sitesini aldık yani.
Tabi yasal. Bahis reklamıydı.
Bahis oynanan bir siteyi aldık. Almadık değil ama o bahis sitesinin reklamı bugün televizyonlarda, bir sürü dijital medyalarda her yerde geçti.
Güzel kardeşim. Mislikom'un reklamını aldık. O da gayet herhalde yasal olduğu aşikar. Ama yasa dışı bahise karşıyız. Tekrar söyleyelim. Yasa dışı bahis reklamına karşıyız. Güzel insan. Bu arada şeyi soranlar da oluyor. Yok maydanoz ürünlerin onun bunun da reklamları dönüyor. Arkadaşlar o şirketler de gidip İzlanda Futbol Federasyonu'ndan dakika satın almış olabilirler. Onu söyleyelim.
Herhalde var ya, İzlanda bugün en mutlu ülkelerden birisidir ekonomik anlamda.
Para kazandılar.
Yani şu dönen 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 reklamlara verilen ücretin haddi hesabı yok.
Bir de 3 puan alırlarsa ya yok şu var.
İnanamazsın.
Hani İzlanda'da çok ucuz diyedir zaten o kadar marka girmiştir. Ben sana söyleyeyim.
Bence ucuzlukla alakası yok. Yani taş çatlasan 10 tane 15 tane reklam dönüyor.
Türkiye'deki
Büyük ihtimal zaten İzlanda Federasyonu demiştir ki ben 15 tane reklam alıyorum. Sıraya girmişlerdir. Hepsi kuyruk olmuştur. Parayı veren de düdüğü çalmıştır.
Galler'de Karadağ karşısında 1-0 önde bu arada.
Tabii 1-0 önde şu anda skorlar inanılmaz kötü Türk milli takımı için.
Yani
Bir bakalım şu anda puan durumuna acilen hemen bakıyorum.
İzlanda bizim üstümüze mi çıkıyor tabii. Şu anda 3. oluyoruz bir yandan.
Oo.
İzlanda'nın 3 puan.
Galler 8. İzlanda bugün eğer bizi iki farklı yenerse,
İzlanda 6, biz 5 olmuyor muyuz?
tabii yo, İzlanda bizi iki farklı yenerse şu anda bize artı 2 avarajımız var. İzlanda'nın artı 1 avantajı var.
Biz kaçız?
Biz ikinci sıradayız.
Ha, kaç puanımız var?
7. 7'ye 7 şu anda.
Ha, biz 7 puanlık değil mi? Doğru söylüyorsun.
Tabii 7'ye 7 şu anda.
Süper chatleri okur musun?
Karadağ 0 çekecek herhalde.
Bir YouTube hazırlayalım birazdan.
Öyle gözüküyor. Bir bakalım tekrardan süper chatlere bir geri dönelim. Arkadaşlar lütfen yayınımıza like atın. Like atmayı unutmayın. Efecan ne demiş? Küçük gördüğümüz ülkeleri veya takımlar her zaman bizi yeniyor. Ha milli takım ha Türk futbolu kimse demiyor. Çok doğru. Çok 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 doğru.
Onu dedim ya, maç önü dedim.
Tolu
Okyanusu geçip derede boğulup duruyoruz yani. Bizim özelliğimiz bu.
bu Young Boys faciası, işte Lugano maçları. Tolun Belma Arzu Aslan ne demiş? Acun'a inat Azerbaycan CBC kanalından izliyorum. Hem daha sempatik. Komandalar kapıyı çalıyor. Değişiklik yok. Allah sonumuzu hayretsin. Amerika'dan sevgiler demiş.
<laughs>
Komando.
Evet arkadaşlar, yeni kanalımız Türkiye'de gerçekten entertainment'a yön verecek bir kanal. BTube. Herkesten abone olmasını rica ediyorum.
4 ayrı dizide ki haftanın 7 günü de olabilir bu. Şu anda belirlediğimiz diziler Deha, Kızıl Goncalar, Kızılcık Şerbeti ve İnci Tanelerinden hemen sonra 80 dakikalık böyle canlı yayınlar olacak. Dizi analizleri, o bölümü yorumlayacağız.
Bir chat daha geldi. Bir süper chat daha geldi.
Lütfen abone olun.
BD
Açıklamalardan kanalın linkini görebilirsiniz. Açıklamalardan kanalın linkini görebilirsiniz.
ne demiş? Yasal olmasından bahsetmiyorum. Bahisle ilgili önceki yayınlara gençleri zehirliyorsunuz demiştin. Yasal olunca zararı olmuyor mu? Kategorik olarak bahise karşı durmanız daha iyi olurdu. Yasal veya değil demiş.
Vallahi güzel kardeşim, ben oynamıyorum. Ama yasal bir şeyin de reklamını yapmayacağım diye bir şey yok güzel kardeşim benim.
Maç başladı arkadaşlar. Maç sonunda It's in the Game'de Bışar Özbey, Can Arat, Oktay Derelioğlu ve Gökhan Dinç sizlerle olacak.
Son şunu söyleyeyim. Son şunu söyleyeyim. Yani ben alkol, sigara da kullanmıyorum. Şimdi sen kullanıyorsun diye seni kınayacak halim yok. Güzel insan. Arkadaşlar Samet'in de söylediği gibi like atın, abone olun, yorum yazın. Maçtan hemen sonra Gökhan Dinç, Oktay Derelioğlu, Can Arat ve ben sizlerle beraber olacağım. Hoşçakalın.